Alo.
Bora, ben gemileri yaktım. Yepyeni bir geleceğe ilerliyorum. Deniz'e de bu dikenli yolda benimle beraber yürür müsün diyeceğim. Ne diyorsun dostum?
Çağatay?
Rıza ben, Rıza. Abicim evlenmedim ben. Düğünden çıktım. Şu anda yoldayım. İzmir'e yaklaştım. Deniz'i arıyorum ama numarasını değiştirmiş. Ulaşamıyorum. Ya bir zahmet bana onun yeni numarasını versene.
Ben.
Bora, hadi be abi. Yeni numarası kaç ya?
Ya tamam. Veriyorum, yaz. 312. Bip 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 bip.
Ya Bora kardeşim bak Ege kazan ben kepçe dolaşıp duruyorum. Hadi be.
Tamam. Yazıyor mu?
Eyvallah kardeşim. Sağ ol. Alo Deniz.
Yaklaştın. Aynı genler.
Alo Deniz.
Dakikası 2,5 TL'ye benimle sımsıcak bir sohbete hazır mısın?
Alo tatlım.
Canım.
Bora beni arayan oldu mu?
Yo.
Ya Emir ne olur ya. Bari siz yardım edin abi. Ağustos'un sonu geldi. Bütün Ege kasabalarını gezdim ya. Beldelere bile gittim abi. Hayır telefonunu vermiyorsunuz. Bari nerede olduğunu söyleyin. Yani koordinat bile yeter.
Wops, aa çok isterdim Kardo ama Bora libidomun üzerine yemin ettirdi ya.
Alo. Bir saniye. Emir.
Pardon.
Emir seni arıyorlar.
Aşkım ya.
Kim arıyor de?
<clears throat> Pardon, kim arıyor?
Deniz'in sesi. Deniz arıyor galiba. <laughs> Öğlen sıcağında o kadar şarap içmeydik, iyiydi.
Deniz mi arıyormuş?
Yok yok, aa, bilgi veremem dostum, kusura bakma yani. Bilgi veremem.
Aşkım bak! Karetta, karetta!
Pardon, Açlay çağırıyor.
Ay bu bir tanecik. Sadece karetta. <laughs> Ben 5 dakika uyuyorum.
Aşkım hayır, denizde uyuma. Kapatıyorum, Açlay boğuluyor. Aşkım.
Alo.
Ha? Kim? Deniz. Adın Deniz mi sevgilim? Yanlış numara.